Selamun Aleyküm kıymetli takipçilerim. Akşam ezanına 3 dakika var. Bir akşam ezanını dinleyelim. Ondan sonra namazımızı kılalım. Ondan sonra da bakalım duruma, tekrar canlı yayın yapar mıyız bilmiyorum ama bugün canlı yayını bir iki defa oyunda açacağım, bilginiz olsun. Evet, tam akşam ezanı saat artık. Allah kabul etsin. Biz bir anket yapalım olmazsa. Akşam ezanı, akşam namazı kaç rekat dedik? 4 dedik. 5 dedik. 6 dedik. Anketi başlat dedik. Evet. Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz hepiniz. Şu an 95 kişiyiz. Evet. Dünyanın dört bir tarafından izleyen izleyicilerimizin çoğu belki de ezan sesi duyamıyor. Onun için de açtık inşallah. Ezanımız biraz da ses gelince ben susarım zaten. Bilginiz olsun. Akşam namazı normalde ben anketin sonucunda söyleyeyim. 5 rekattan oluşan bir namazımız. Tek namazın özelliği, akşam namazın özelliği 3 rekat farzının önce kılınması ve 3 rekat namazın önde kılınması da akşam ezanı bir an önce, hatta ezanla dikkat ederseniz akşam hızlı okur. Yani kıyamet kopacakmış gibi bir hal alır. Ondan dolayı da akşam namazının sünneti 3 rekat sünnet, 3 rekat farzı önce kılınır, 2 sünnet sonradan kılınır. Bildiğim kadarıyla, yanlışım varsa düzeltiniz. Bildiğim kadarıyla hiçbir namazın farzı sadece akşam namazından bir şey kılınmaz. Sadece akşam namazının farzı kılınır bildiğim kadarıyla. Evet, şimdi saat girdi. Saniyeler sayıyor artık. Şimdi her an dıt diyebilir. Merkez sistemden okuyor. Nizip'ten okuyor. Yani şey gelişmiş. Sistem gelişmiş. Tek bir yerden okuduğu zaman her taraf duyuluyor aslında. Çok karışkanlık oluyordu. Bazen iki taraflı okuduğunda özellikle Antep'te hiç ses, bir uğultu duyuluyordu. Ama bu sefer de ezan okuyanımız kalmıyor. Sadece örnek söyleyeyim, Antep 2-3 milyon. Evet.
Allah kabul etsin. Akşam ezanını dinleyelim lütfen.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel-salah. Hayya alel-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Allah razı olsun. Aleyküm selam. Burası Antep. Gaziantep ezanı okundu şu anda. Allah kabul etsin. Bize namazımızı kılalım inşallah. İsmet Bey, sizin memleket neresi? Şu anda nerede yaşıyorsunuz? Sadece şehri söylerseniz yeter. Eğer ilçesi varsa ilçeyi söyleyin, sıkıntı yok. O Almanya'dan duymuş sesimizi. Almanya'nın merak ettik işte hangi şehri? Münih. Ben şeye geldim. Ingolstadt'a geldim. Ingolstadt'ta orada arkadaşlarım vardı. Onları ziyaret ettim. Münih'te.
Valla Almanya, ben bulundum Almanya zaten. Almanya güzel bir memleket. Düz ovadı zaten. Berlin'den oraya gelirdim. Giderken otobüsle giderdim. Ben otobüs yolculuğunu sevdiğim için otobüsle giderdim. Otobüse şöyle baktığımda yani mesela bizim şu anda dağlar bomboş. Çoğu yerde fıstık, zeytin ağacı var ama orada inanın sadece şöyle bir, hatta iki katlı bir otobüste gittiğimi hatırlıyorum. İkinci kata çıktığımda Gaziantep burası. Sanki düz ova, zaten Konya Ovası gibi düz ova ve ağaçların üzeri sanki bir deniz havasını andırıyordu. Gerçekten çok güzel, çok mükemmel bir yapısı var. Evet, şu şeyi değiştirelim. Çok güzel çünkü. Cem. Yo ben şu an 50 kişiyiz ama şimdi belli olur kaç kişi olduğunu biraz sonra şey yapar. Artık bu saatten sonra kızmaz herhalde çünkü. Evet, şu anda 116 kişi olduk. Evet, Gaziantep fıstığı satıyoruz, üretiyoruz ve satıyoruz. Gaziantep deyince akla baklava gelir. Baklava toptan da veriyoruz. Evet, bayağı bir işimiz var çok şükür. Evet, burası bir köy. Köyde yaşamak ister miydiniz bilmiyorum ama köy hayatı güzel. Köy bayağı güzel, serin. Ha, bugün sıcak. Bugün mevsimin en sıcak akşamlarından birisi gördüğünüz gibi ama şu tepeye çıkınca çok serin. Gaziantep tarafı, o taraf bayağı da güzel ve hoş. Evet, şu anda 164 kişiye yükseldik geri. Tabi arada haberler geliyor. Evet, gördüğünüz gibi Gaziantep Şanlıurfa Otoyolu'nun bulunduğu bölgede oturuyoruz.
Ya şöyle bir 300'leri gördük, 400'leri gördük, hatta 500'leri gördük. Şöyle 1000'leri, 2000'leri görmüşsek YouTube kötü olmaz ha. Şöyle bir bastırın hele. Bir beğeni yapın. Bir şey yapın. Ne onun adı? Yorum yapın, beğeni yapın. Ay yanımda gel. Gel gel bize gel gel. Bay davetlimiş. Ha şöyle bir 5000 kişi bir seyir böyle 5000 kişi olsak ne güzel olur. Evet. Mourinho bu arada Fenerbahçe'de, bilginiz olsun. Vallahi bilmiyorum da Fenerbahçe'yi Ali Koç mu yönetiyor, Aziz Yıldırım mı yönetiyor orasını bilemiyorum. Aziz Yıldırım güçlü futbolcu aldı, Ali Koç gidiyor, Ali geliyor. Şunu aldı, bunu aldı, bunu, şunu aldı, Ali geliyor. Evet, bir beğeni yapalım. 5000 kişi olalım, 10.000 kişi olalım. Eyledikçe yayın düşük. <laughs> Evet, size Antep uçağını göstereceğim. Gördüğünüz gibi uçak o. Evet, şu an uçak Oğuzeli havaalanına doğru dönüş yapıyor. Oradan da uçak inecek. Önceden uçaklar buradan geçerdi. Ama şimdilik geçmiyor. Evet, gördüğünüz gibi uçak döndü. Evet, uçak döndü. Biz geriye çekelim şeyimizi. Uçak artık gözükmez. Çünkü ışık o tarafa doğru ama beri tarafa geldiğinde yine şey yapıyor. Ama korkuyoruz arkadaşlar. Orada o güzel güzel şu anda süzülüyor gözüküyor ama gıcır gıcır diye bazen ses yapıyor. Vallahi bilmiyorum. Yani bayağı bir sıkıntılı. Yani şimdi Trabzon'a gideceğiz ama otobüse niyetimiz var. Otobüse çekilmez işte. Buradan bindiğin zaman bu saatte biniyorsun. Sabah saat 8'de zaten bu saatten daha önce biniyorsun. 8'e 9'a iniyorsun. Trabzon'a gidince yayınımız da çoğalır inşallah.
Merhabalar Yusuf Ali. Valla bilmiyorum. Millet izli izli geçeyim mi yoksa benim konuşmamı mı dinleyin? Bizi nereden takip ediyorsunuz? Yazarsanız bir iki kişi seviniriz. Seslenen yok birilerini çağırık. Seslenme, seslenme. Hello. City Time.
Burnum koptu ne değil?
Ali. Dilek.
Evet, teşekkür ettik. 77, %48, evet. Ya çoğunu bildi. Teşekkür ederiz. Evet, Allah razı olsun. Bizi izlediğiniz için görüşürüz inşallah.